İçine mi?
Kendilerinden olmayan her şeye bir şey tutuyorlar. Bunlar hukuktan.
Peki siz muhalefet partisi olarak şaşırdınız mı mesela bu duruma?
Hangisini?
Yeniden Refah Partisi'nin böyle terörize edilmesi. Mesela ben hiç şaşırmadım. Hatta beklediğim de bir durumdu.
Evet.
Evet, ben de şaşırmadım. Sanırım Sayın Suat Pamukçu ayrıldı, İstanbul Milletvekili. Sayın Fatih Bey'in bir demeci vardı Sayın İsmail Saymaz'a. Dün yanılmıyorsam gazetede. Onu okudum. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında Yeniden Refah Partisi, tabii ben o görüşte değilim ama Yeniden Refah Partisi 2023 döneminde doğru bir seçim stratejisi izledi. Şöyle doğru bir seçim stratejisi izledi. Hem milletvekilleri oldu, hem parti olarak büyüdüler ve fazla çok sayıda üye kaydetmişler Sayın Fatih Bey'in açıkladığına göre. Fatih Bey'e ilişkin açıklamaları ben çok olumlu duyuyorum. Özellikle o çevrenin gözünden baktığımız zaman, onun seçmen tabanı açısından baktığımız zaman tırnak içerisinde sevilen bir insan olduğunu görüyorum. Tabii bu o cenapta bir korku yaratıyor mu? Evet, bir korku yaratıyor. Sayın Cumhurbaşkanı çok sert açıklamalar yapmaya başladı. Özellikle Yeniden Refah Partisi'ne ilişkin. Oldukça sert açıklamalar yapıyor. Çünkü özellikle belli seçim çevrelerinde onların belediye alabileceğini düşünüyor Yeniden Refah Partisi'nin. Şimdi Yeniden Refah Partisi'nin o dönemde İstanbul'da yaklaşık %3, Türkiye'de de 2.90 gibi bir oyu vardı. Bir ittifak metniyle birlikte masaya oturmuşlardı. 30 maddelik bir metindi yanılmıyorsam. Ama tabii hani biliyoruz bu metinlerden ziyade iş siyasette başka pazarlıklara dayanıyor. O dönemde alabileceklerini aldılar. Şimdi yerel yönetim seçimlerine geldiğinde de Sayın Fatih Bey'in açıklamasına göre iki tane ilçe belediyesi istemişler. İstanbul'dan biri Avrupa yakasında, bir tanesi de Anadolu yakasında. Adalet ve Kalkınma Partisi de bunları kabul etmemiş. Bunun yerine size belediye meclisi üyelikleri verelim demiş. Fatih Bey de diyor ki biz zaten diyor belediye meclisi üyeliklerini alıyoruz diyor. Bundan sonra Sayın Suat Bey'in bir takım açıklamaları gündeme geldi. İşte FETÖ'cülükle suçladı. Fatih Bey de diyor ki Sayın Erbakan'ın, Sayın Necmettin Erbakan'ın olduğu yerde FETÖ olmaz. Biz zaten Suat Bey'le bunları hiç konuşamadık. Yani Sayın Suat Bey bir operasyon geçirmiş bildiğim kadarıyla, bir kalp ameliyatı geçirmiş. Dün de bir programda beraberdik. Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi de iletelim. Ondan sonra zaten hiç biz görüşemedik dedi Fatih Bey. Şimdi tabii o cenapta bir ayrılma Yeni bir şey. Yani Cumhur İttifakı öyle bir sıkı tutunmuştu ki birbirine. Hiç benzemez partiler bir araya gelmişti. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin olduğu yerde Hüdapar vardı. Üstüne bir de Demokratik Sol Parti eklendi.
Evet.
Tamamen bir ilkesizlik. Yani ne yazık ki bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi partilerin ilkelerini, ideolojilerini ayaklar altına aldı. Yerler altında ezildi. İlkeler, ideolojiler. Biz bu yüzden bir üçüncü yol söylemiyle yola çıktık ve dedik ki biz ilkelerimizin, ideolojilerimizin arkasındayız. Ne olursa olsun bu seçimde kaybedebiliriz ama siyaset uzun soluklu bir şeydir. Yani vatandaşlar gerçekten ilkeli olanı, ideolojileri arkasından gideni görecekler ve elbette ilkesi olan parti kazanacak. Bir dönem kazanacak. Ben buna inanıyorum. Şimdi burada bir korku yaratıyor mu? Yaratıyor. Çünkü özellikle AKP'den ayrılıp yeniden Refah Partisi'ne geçenler de oldu. Örneğin Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı bildiğim kadarıyla öyle. Sayın Cumhurbaşkanı oldukça sert sözler de söyledi. Zübük dedi mesela. İlkesiz dedi siyaset yapıyorsunuz dedi. Bizim dedi gölgemizin altında dedi seçim kazanmaya çalışıyorsunuz. Sonra dedi ihanet ediyorsunuz dedi. Cambazlıkla suçladı. Oldukça ağır sözler söyledi. Demek ki kendinden ayrılındığı zaman o demokrasi algısı vesaire son buluyor. Şimdi her siyasi partinin seçime girme hakkı yok mudur Aysu Hanım? Her siyasi parti ne için kurulur? Kendi partisinin ideolojisini, kendi ilkelerini anlatmak için kurulur değil mi? Parlamenter sistemde böyle bir şey var mıydı? Her siyasi parti her siyasi partiye muhalefet edebilirdi.
Evet.
Böyle de olması lazım zaten. Yani bir ilkeler, bir ideolojiler çoklu olmalı ki vatandaş da kimi kendine yakın görürse onu seçmeli ve sandıkta ona oy vermeli. İşte baraj da çok yüksek örneğin Türkiye'de %7 barajı çok yüksek. Temsiliyetin daha fazla olması lazım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında. Bunu da doğru bulmuyorum. Öncelikle bunu da söyleyeyim. Ama nedense bir ittifaktan ayrıldığın zaman ya da bir ittifakın parçası olmadığın zaman bölücü olarak suçlanıyorsun.